Milli Mücadele. Milli Mücadele dönemi. Evet, Milli Mücadele dönemi dediğimiz dönem arkadaşlar bir başlık altında incelenecek bir dönem değil. Pek çok başlık altında incelememiz gereken dönemdir arkadaşlar. Ancak asıl mücadeleyi biz ne yapacağızdır? Batı cephesinde yapacağızdır. Bu diğer dönemlerde ise oralarda da illaki mücadelelerimiz olacaktır. Kaça ayrılır? Dörde ayrılır. Bir diyoruz Doğu cephesi, 2 Güney cephesi, 3 İtalyan işgal bölümü bölgesi veya 4 asıl savaşların yaşandığı yer olan Batı cephesi. Evet arkadaşlar, burada biz ne yapmışızdır? Bu cephelerde savaşlar yapmışızdır. Doğu cephesinde kimlerle? Ermenilerle. Güney cephesinde Fransızlarla ve Batı cephesinde Yunanlılarla ne yapacağızdır arkadaşlar? Savaşacağızdır. İtalyan işgal bölümünde ise İtalyanlar vardır ama biz orada çatışma yaşamayacağızdır.